Oğlum dur. Oğlum beni hor görme.
Estağfurullah baba. Benim ne haddime.
Tamam. Gençlik işte bir hata yaptım. Ama sonra tövbe ettim. Oğlum ben sana sana tertemiz bir hayat vermek için ben uğraştım, çalıştım. En büyük korkum bu olayı öğrenmendi. Korktuğum başıma geldi.
Baba, seni yargılamak bana düşmez. Ama yargılayanlar çıkacaktır. Hırpalayacaklar seni. Bak, birkaç gün içinde gideriz buradan. Artık burada çalışamazsın. Klinik yeter bize.
Yok hayır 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 olmaz. Olmaz oğlum, o kızı arkada bırakamazsın. Ben giderim, ben anneni de alırım, biz gideriz buradan. Senlik bir durum yok.
Baba, bu söylediğini inanarak söylemiyorsun değil mi? Ailemin yok sayıldığı bir evlilik mi yapacağım ben?
Ben onlara ayağımın altını öptürmesini bilirim. Sen orasını hiç dert etme. Bunca kaldırdım ortadan. Hele bir bozulsun bu evlilik işi de. Bak bakalım neler oluyormuş o zaman.
Yıldız, çarşıya uğramadan bir yere gidip oturalım mı?
Nasıl bir yere?
Ne bileyim bir pastaneye.
Hangi dağda kurt öldü Yakup Bey?
Niye benim içimden gelemez mi?
Ne bileyim. Yani daha önce geldiyse de görmedik.
Yıldız gidelim mi gitmeyelim mi?
Bunu senden herhalde bir kırk yıl sonra falan duyarım bir daha. Buyur gidelim.
Vallahi yarın ilk işim çarşıya gidip yılın en yalancı kızı Oscar'ını alıp sana getirmek olacak. Yani muhteşem bir performanstı. Hayran kaldım gösterine.
Ne diyorsun Suzi, ne gösterisi?
Başarıyla kızı Murat'ın kollarına göndermeni söylüyorum. Vallahi oğlan kırk takla atsa başarılı olmazdı senin kadar.
Ben öyle yaparım bazen.
Neden yavrucuğum? Hı? Neden böyle yapıyorsun? Birkaç saat evvel oğlana yanık yanık şarkılar söyleyen sen değil miydin?
Ben de keşke
Murat'ın nasıl ölüp bittiğini görmüyor muyum?
O ayrı ama ben fırsatçı değilim.
Aha! Heh, işte ilk itiraf geldi. <laughs> Başardım sonunda.
Ne aha ne? <laughs> Bu itiraf senin hiçbir işine yaramaz Suzi.
Ben de yeri Nenem büyüttü beni.
Senin de yaramaz, benim de yaramaz.
O yapardı hep.
Bebeğim, o oğlanın bu evliliğe hiç gönlü yok.
Böyle her yer.
O kadar belli ki. Çok net görüyorum. Zaten görmesem hiç sana böyle laflar söyler miyim ben, ha? O da bir kapana kısılmış dönüp duruyor belli ki. Bu belki bir fırsattır. Ha? Zaten Candan şu saatten sonra kızını ona hayatta vermez. Zaten bahane arıyordu.
Ben bir aşk yaşarsam onu hakkıyla yaşarım. Onun bunun ek yerinden girmem.
Yok, Keşkül'ün hikayesini değil. Ben e, Keşkül'ü sevdiğini...
İnşallah kalbin bu ağzından çıkanları duyuyordur.
Hay Allah. Kalp dediğim bir organ, ağzı gözü yok. Benim beynimin, aklımın gayet kontrolündeki bir organ.
Allah kimseyi kalbinin insafına terk etmesin. Bir işleri ele geçirirse görürsün nasıl bir organmış.
Vallahi ben göreceğimi gördüm Allah'ıma bin şükür. O damatlığını giydi. O tıkır tıkır o nişana geldi mi geldi. Kendi nişanına, kendi isteğiyle geldi mi geldi. E nerede burada gönülsüzlük Suzan Hanım? Nerede? Allah Allah, senin yaptığına idrar tahlilinden ka- karakter analizi denir.
Kız bağırmasana. Burası ıssız, sessiz, sakin yerler. Uzaklardan duyulur. Sen şehir kızısın, gürültülü yerlerden geldin anlamazsın.
Vallahi mı?
Vallahi. Hadi bakayım yat artık sen. Bak geliyor, bak geliyor. Sana lazım olan o el geliyor. Neren neren bir el lazım, bir el lazım. <laughs> Kuzum, kuzum.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.